Tepeden tırnağa muayene edilerek hareme alınan her cariyeye yeni bir isim verilirdi. Ve nazik edalar, dilgüzarlar, dürri adenler, gülnuşlar, çeşmi dilberler, mihrimahlar için acemi cariyelik dönemi, siyah tenli, çirkin yüzlü, iri gövdeli harem ağalarının uyandırdığı korkuyla başlardı. Habeşistan'ın, Sudan'ın güneşli köylerinden çocukken kaçırılarak hadım edilmiş zenci ağaların göz hapsinde, cariyeler görevlerini kusursuz yapmak zorundaydılar. Ürkütücü fizikleriyle pek bağdaşmayan amber, sümbül, cevher, firuz gibi adlarla anılan kara ağalar, hadım edilmiş olmanın ezikliği içinde olsa gerek, son derece sert ve acımasızdılar. Büyük şefleri olan Darüssaade ağası onursal açıdan Vezir-i Azam'a eşitti.